Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıbrıs tatlısı yapacağız. Öncelikle patatesleri rendeleyerek başlıyoruz. 3 tane patates soydum. Rendemizin ince kısmıyla patateslerimizi rendeliyoruz. Rendelediğim patateslerin suyunu sıkarak yoğuracağım kaba aldım. Bakın patateslerimizin suyunu sıkalım ki köfteye şekil verirken bizi zorlamasın. Rendelemiş olduğum bir tane soğan suyuyla beraber ilave ediyorum. 250-300 gram kadar kıyma, 1 su bardağından bir parmak eksik galeta unu, bir tane yumurta ve yarım demet ince ince doğradığım maydanoz ilave ediyorum. 3 diş sarımsak rendeliyorum. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 2 çay kaşığı kimyon. Kimyon çok yakışıyor. İlave ettikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Bakın bir güzel yoğurdum. Köftelik harcım hazır. Köftelere şimdi şekil vermeye başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Normal köfteden büyük olacak arkadaşlar. Kıbrıs köftesi. Şöyle tabağıma yerleştiriyorum. Köftelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Tavamıza bir su bardağı sıvı yağ alalım, ısıtalım. Kızgın bir şekilde olsun. Köfteleri birer birer yağın içerisine bırakıyorum. Kızaran köftelerimizi birer birer çeviriyorum. Bakın çok da güzel oldular. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten hafif, ekonomik, güzel bir tarif. Evet arkadaşlar, kızaran köftelerimi servis tabağıma alıyorum. Bakın harika bir lezzet.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kıbrıs köftem servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.